Hoş geldiniz.
Hoş
Come please sit.
Да.
Buyurun.
Sit down.
Thank you.
Sit in. Mutmain olmuyormuş hocam. Kafasında soru işaretleri vardı.
Hmm.
Sonra birkaç tane soru sorunca işte tek din Allah, tek din İslam deyince tamam dedi, ben kararımı veriyorum dedi. Namaz kıldık bir yerde. Bekle dedim, bir izle.
Hmm.
İzledikten sonra dedi ki tek din İslam, ben Müslüman olmak istiyorum dedi.
Evet.
Şehadet getirdi elhamdülillah.
Evet, biz çok mutlu olduk. Çok sevindik.
Very happy this boy.
Evet.
Е, това е главният мюфтия на Одрин, каза, че
Evet. Ona giren bir insan hem dünyada hem ahirette mesut olacak inşallah. Bir de evet,
You understand?
Но
bir de el İslamu yecubbu ma kablehu. Ee, İslam öyle bir dindir ki İslam'a girdiği zaman daha önce yaptığı tüm günahlar siliniyor.
Eraser, eraser last.
а, когато човек приеме исляма, той всичките му...
İslam dini hiçbir zaman hiçbir insanın gücü yetmeyeceği bir şey istemez kuldan.
You understand?
No.
La yukellifullahu nefsen illa vusaha, you know. Amena Rasulü sure.
Yes.
Da e, e, ömründe bir sefer hacca gitmek yani.
If you risk going to Hajj.
Evet.
А, и ако човек може да отиде до хадж в Мека, нали, или Медина, ако може да отиде един път в живота, е добре дошъл, нали, ако може човек да си позволи.
O da zengin olması lazım.
Yes.
O da e, ömründe bir sefer yani.
One, one.
Един път в живота, да.
Ha. Eşhedü eşhedü en la en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu.
Eşhedü ella ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammed abdülü ve resulü.
Evet.
Mübarek, mebruk inşallah.
Mebruk inşallah.
Благодаря, поздравявате.
<laughs> Maşallah, maşallah.
Да, да, той иска, че той лично да го направи.
Best wishes, best wishes inşallah.
Да, много добри пожелания.
Kardeşimiz oldu yani.
Хай.
We brother,
Yani.
Сега той е твой брат.
this is a brother.
Ente <laughs> babasının adı, annesinin
<laughs> Да.
Name father, name mother.
adı, ismi ebi, ismi e, ümmi.
А, father, my mother, father?
One is in passport. Okay.
Passport.
Kars, Adana.
Kars, Adana.
Sonra Van, hocam altında bir tane daha isim var.
Ee, e,
Yanına yazabilirsin.
No problem.
e, tabii bu, bu büyük bir nimettir.
Uh, I make picture for you.
Allah-u Teala herkese nasip etmiyor. Ee, biz Allah'ın kullarıyız. Ee, Yüce Rabbimiz e, bizi yoktan var etmiş. Sayısız nimetlerle donatmış. Her ümmete peygamber göndermiş. Ancak hidayet tamamen Allah'ın bir e, takdiridir. E, burada bu kardeşimiz e, bu hidayeti bulması e, hem e, biz çok sevindik hem onun adına da çok sevindik. Çünkü en azından e, İslam ümmetine bir sayı daha arttı ve inşallah Peygamber Efendimiz de evlenin, çoğalın, ben kıyamet gününde sizin çokluğunuzla iftihar ederim. E, şu anda inanıyorum ki Peygamber Efendimiz de buna çok sevinmiştir yani. Ümmetinden bir fert arttığı için yani. İhtida defteri, e, yeni İslam'a giren e, kardeşlerimiz müftülüğe başvurdukları zaman E, hidayet olduklarına da daha önceki isimleri, şu anda Müslüman olduktan sonra aldıkları isimler, e, hangi uyruklu e, olduğunu yazıyoruz.
Hı.
Ve bu e, hidayet olanların isimleri de Ankara'ya Diyanet İşleri Başkanlığımıza bildiriyoruz.
Çok.
Ve yıl sonunda da e, toplam e, Türkiye'de bu sene kaç kişi gelip İslam'a girdiğine dair böylece e, belirlenmiş olur.
For you gift in the Quran, Holy Quran.
Siz de gelin hocam.